Şimdi abi geldik.
Evet, meydan okuyor musun sen, onu söyle.
Kime? Alayına.
Ömer Usta Ömer'e. Sağlam.
Kardeşimize de öyle ya. Video kapatıldıktan sonra daha da ağır konuştum. <laughs> Ama ben abinin geleceğini bilmiyordum. Tamam mı? Yani sen hiç bahsetmediler bana. Bu skandal yani. Sen hiç bahsetmediler bana.
Erkan abi.
Ömer böyle zayıf gözüküyor ama şöyle bir biceps göstersin. Bir göster, bir göster.
Ya bir yutkunma geldi.
Abi şimdi meydan okumaya bir daha alalım.
Komple sıraya dizilin. 20-30 kişi Ömer tık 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 temizlesin. Daha zevkli olur. Üçer saniyede 10 kişi olsa 30 saniyede biter.
Biz geri vitesi arabamızdan çoktan aldırdık.
Bu dostluk maçı Erkan hocamın dediği gibi.
Erkan abi öyle demedi abi, gider yaptı.
Deniz 3-0 alır.
Deniz 3-1 alır.
Deniz abi 3-0 alır. Deniz abi 3-1 alır.
Ben 3-2 Deniz diyorum.
3-0 Deniz alır.
Yenge sana vereceğim son olarak.
Ben 3-0 Ömer Hoca diyorum.
Abi biz bütün salonu açacağız diye mi konuştuk?
Evet.
Meydan okuma devam var mı?
Arkadaşlar isteyen gelsin.
Abi fena.
Aa geldi abi.
Hazır, başla.
Şimdi abi geldik. Biz Aslan abi de az çok Düşünmediniz mi?
Ben geleceksiniz diye düşünmemiştim. Öyle sandım. Yani <laughs> öyle gelmezsiniz demiştim ama geldiniz madem.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben şunu en başta merak ediyorum. Biz maç yaparken yenge yanımızda olacak mı?
Olacak tabii ki. O her zaman yanında. Ölene kadar.
Destek verecek. Tamam, teşekkür ettik. Şimdi nasıl geçer sence? Önce bir Ulaş abiye soracağım. Çünkü biz Ulaş abi bana söyledi o durumu. Evet. Nasıl geçer abi sence?
Ben Deniz'e güveniyorum. Güçlü olduğunu da biliyorum. Ama tabii sizin karşınızda ne yapar bilmiyorum. Kendisi sizi yeneceğini iddia etti bana. Videoyu da çektim canlı canlı.
O an canlı canlı oldu mu abi?
Hazır değildi. Canlı canlı çektim.
Video kapatıldıktan sonra daha da ağır konuştum. <laughs> Attık biz onları.
O yüzden şimdi belli
Yani- Ama ben abinin geleceğini bilmiyordum. Tamam mı? Yani sen hiç bahsetmediler bana. Bu skandal yani. Sen hiç bahsetmediler bana.
Erkan abi.
Evet yani hiç bahsetmediler. Ulaş bunun hesabını sen vereceksin yani.
Abi zaten benimle açacaksın, Erkan abi değil.
Ha tamam.
Ömer'le atacak.
Abi çok korkutucusun abi.
Şimdi Ömer böyle zayıf gözüküyor ama şöyle bir biceps göstersin. Farkı o zaman görürsün.
Yok yok o kadar.
Bir göster, bir göster.
Abi sonra...
Bir göster. He, evet.
Abi 15 kilo verdim. Biraz daha iyiydim bundan.
Ya bir yutkunma geldi.
Abi şimdi meydan okumaya bir daha alalım.
Şimdi Namık abi dedim ki yapma etme dedim. İlla yaparım ben dedi. Namık abi. <laughs> Evet bizde şey yok. Biz Yeşil Spor Kulübü'nün sporcularıyız. Benim kaybetmem demek kulübün kaybetmesi demek. Tamam. Yani <laughs> tamam mı? <laughs> Geri vites yok. Yani neyse o. Gerekirse kolumuzu da bırakırız. Biz geri vitesi arabamızdan çoktan aldırdık. Sizin yaptığınız gider. Yeşil Spor Kulübü'nün hoşuna gider.
Yeşilyurt Spor Kulübü komple sıraya dizilin. 20-30 kişi Ömer tık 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 temizlesin. Daha zevkli olur. Üçer saniyede 10 kişi olsa 30 saniyede biter. Yok yok, hepsi kendini denesin yani, sıkıntı yok.
Hoca var mesela.
Özgür var. Arkadaş da iyi. Geçen gün yaptık, elini tuttuk.
Bak hazır biz gariban yerine geldik herhalde. Ne baklava var, ne dondurma var, ne çay var. Çay bile yok ya.
Abi yenince yenince diyorlar abi.
Ha yenince pardon.
Neyi görelim abi.
Şimdi Hayattin abinin bir fikri önemli bizim için abi. Nasıl geçer abi?
Kaybeden çayları öder.
Evet Değerli dostlar, ben sizden birisiyim.
Aynen.
Aslında ben orada oturmam lazım. Niye? Ben Yeşilköylüyüm.
Evet.
Artı Avrupa yakasının en güzel sosyal tesisleri burası.
Eyvah, eyvah. Karşı tarafa.
Spor tesisleri burası. Spor kompleksi burası. Burada yakın olup da buraya üye olan birisinin dünya şampiyonu olmaması için bir sebep yok.
Benden
Kesinlikle samimiyetle söylüyorum. Çünkü dünya şampiyonu olmak için alet edevat lazım. O da burada var.
Var her şey burada. Sence 3 alan kazanır, kaç kaç biter abi?
Bu dostluk maçı Erkan hocamın dediği gibi.
Erkan abi öyle demedi abi, gider yaptı. <laughs>
Öyle mi? 8 kişi 10 kişi olursa arka arkaya ondan sonra sen en arka güreşçisin.
Evet. Onlar yorsun, sen yarış.
3-0 olur, 3-1 olur, 3-2 olur.
Hocam özür dilerim. En son yengeyi de konuşmamız lazım.
Abi en son yengeye döneceğim zaten, o kesin.
3-0 olur.
Kim alır?
Onunla ilgili yorum yapmak istemiyorum.
Deniz 3-0 alır.
Ağır gidiyor. Ulaş abi.
Deniz 3-1 alır.
Deniz abi 3-0 alır. Deniz abi 3-1 alır.
Ben 3-2 Deniz diyorum.
Oyun var bu işin için.
Abi sence?
3-0 Deniz alır.
Yenge sana vereceğim son olarak.
Ben 3-0 Ömer Hoca diyorum.
Ondan yenge olayı kapatacak diye. <laughs> Söyledim.
Adamın kolu gidecek diye.
Ulaş Hoca şu ikisini yemledi ilk önce bana. Tamam mı? Sonra şunu yemliyordu, bu kaçtı.
Ha, yende sen orada.
Bunları mı? Onlarla hep yapıyorum. Sıkıldıkça aşağı iniyorum. Onları... Sıkıldıkça onları.
Abi ben de fikrimi belirtmek istiyorum.
Buyurun hocam, buyurun.
Al abi. Olayı merak ettim.
Ömer herkesi yener, Deniz 3-0 alır.
Sonra Aslan abi.
Beni kazanın sonuçta ya.
Peki Aslan abi
Vallahi güzel bir şey. Bravo.
Yok ben seyrettim abi.
En son Hayrettin abi bu iş sana kalacak.
Abi 60-70 yaş var mı? Bak bak rakip orada benim. Rakip. Benim rakip. Abi ben de illa yapmam lazım ya.
Mahmut abiyle yapayım.
Kendi kategorimle.
Sence ne olur abi?
Hocam kime meydan okudu tam olarak?
Olay Mahmut abiye döndü.
Sana meydan okuduysa 3-0 yenilir.
Fatih sen abi son söyle kameraman.
Hocam 3-0 alırsınız.
Yani herkes kendi tarafını tutuyor belli. İsterseniz geçelim yavaş yavaş abi. Bakalım ne olacak. Abi sen ne düşünüyorsun? Nasıl geçer?
Hocam hiç zorlanmayacaksınız diye düşünüyorum.
Bilemeyiz Bakacağız.
3-0 alacaksınız. Her zamanki gibi.
Ulaş abinin yeri burası. Kendi bile köş çalışıyor. Ben çok bahsetmedim ama benim dirseğimi bayağı bir acıttım. Bir fikrim yok.
Kimse görmedi.
Bir fikrim yok abi.
Bu yani. Yani.
Herkese merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin gençler.
Maşallah ya, zımba gibi bunlar ya.
Makine kolay gelsin. Kolay gelsin. Sen Hayrettin abi görünce bir şaşırdınız galiba.
Zımba gibi. Vallahi bunlar maşallah ya.
Kolay gelsin. Abi rakip gelmiş çoktan ısınmaya başlamış. <laughs>
Isınıyor hocam.
Abi çoktan ısınmış, ben şaşırdım şimdi, beklemiyordum bu kadar. O bayağı hazır dünden. Aa bir dakika, sence kim kazanır? Çavuş sen şimdi kim kazanır?
Sen. Sen.
Ben mi? Teşekkür ederim. Abi zorlamasın kendini. Tamam bakalım acıyacak mı? Eyvah eyvah.
Nuri.
Hayrettin abi de.
Bana bir yandan gözdağı galiba abi. Arka arka bir de bir kişiyle ısınamıyor. <laughs> Abi inşallah zorlamıyorsunuz. Zorlamayın. Yorulmasın.
Aslanım ısındığını gördün mü Ceylan'ı kovalamadan önce?
Abi zorlama kendini.
Yok yok sonra.
Ha. Hiç zorlanmıyorum ki diyorsun.
Ha? Özgür. En çok bu kaçıyor benden.
İkiniz maçı nasıl oluyor?
Yok be ne ya.
Zorluyor. Allah Allah.
2-3 saniye dayanamaz bana.
Hayrettin abi ısıtalım mı seninle?
Engellileri bile
Şöyle biraz. Abi pardon. Çok ufak ısıtalım ki abi. Sen beni yen abi istersen baya. Buramı ısıtmam lazım benim. Sen beni yen abi. Yan kaldır abi ki ha.
Engelliler Bağcılar'da.
Dirseğim ısınsın böyle.
Orada görevliyim.
Şaka yapıyoruz da ciddi değil.
Yok abi yok yok.
Benim oğlum da engelli. O yüzden engelliler Bir oğlumla beraber.
Şu dirseğim böyle daha rahat oluyor. Şey yapınca.
Oğlum da bu sene milli takıma girdi.
Tam ağıran yerler abi burası benim.
Yani engellilerden de Avrupa Dünya Şampiyonluğu çıkardı.
Hiç nasıl geldi anlamıyorum ha.
Yenge 106 bin izlenmiş videosu.
Yani onları öğreten normal. Onlar ya <laughs>
Oradan şey geliyor mu ya bize gelmiyor mu ya?
Yok oradan gelmiyor.
YouTube'da olsa bayağı bir indiririz
YouTube'da.
senin hassas olman lazım.
ya.
Meslek hassaslık gerek.
Abi teşekkür ettim. Sen de ısındın, ben de ısındım.
Yoksa bozar ayağını
İyi.
Abi ben hazırım.
kaçırırsın.
Hazır mıyım onu da bilmiyorum.
Ha, ben başlıyorum tamam.
Hakem sen seç abi. Kim istersen.
Hayrettin abi hakem.
Rakibin ısınsın.
Hayrettin abi sen hakemsin. Gel.
Sen burada ya.
Sen her zaman sıcaksın.
Tamam ya da Erkan abi.
Ha, pardon.
Ayıp olur şimdi onun yanında bir hakemlik yaparsın.
Olur mu? Hayrettin arkada kaldı.
3 alan kazanır.
Tamam ama
Nereden çekim yapılıyor? Buradan mı?
Sence nasıl olacak? Ben önceden bir sorayım sana.
ben bilmiyorum. İlk kez bilek güreşi yapıyorum yani.
Şöyle yaklaş biraz masaya.
Yalan.
Tamam biraz şey değil. Ona avantajlı başlatacağız.
Tamam.
Ben hazır başla diyeceğim. Yani ready go deniyor normalde de.
Tamam. Tamam.
Hazır sokak şeyi.
Kopma anından olacak bağlama var mı?
Bağ var.
Hazır başla. Maç.
Bir.
Biraz dinlen, ısınamadın sen.
Ama sertliği hissettim abi.
Tam ısınamadığın için
Sert değil mi? Benim
Anlatıyordun ya abi.
şey
söylediğim kadar var mı?
Ha,
yapmadı.
Var abi. Sert adam.
vallahi var. Sertliği hissettim böyle.
Evet.
Ha?
Saati çıkardı şimdi.
Bir ısınmış oldu diyelim.
Yok.
Çünkü bu biraz da
Saati çıkardı şimdi farklı olur yani.
Evet.
artı 10 STR geldi.
Hocam bu ara dinlenmelerde antrenörler konuşsun ya.
Abi bir de kolunu biraz şey yap istersen abi. Biraz abi sen iyi misin abi?
Yok ben iyiyim.
Gel şöyle benimle.
Hani gençler var, bir masaj yapın koluna tabii.
Gel gel sen de bana masaj yap şimdi. Masaj yap koluma masaj. Ha.
Böyle.
Ben çaktırmadan bunu getireyim abi.
Bunu da yukarısı.
Bu size kalsın abi.
Yumruğunu da yukarı tut.
Çek.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Adamı gösterirken kolunu sakatlayacaksın zaten.
Hadi bakalım.
Aynen.
Abi benim masajım masaj. Vallahi işe yaradı. Harbiden işe yaradı.
Şuraya koyayım, indirirse kırılsın.
Abi.
Tuzak.
Hay maşallah, hay maşallah.
İstersen abi müsaade edebilirim. İstediğin herhangi bir yerde başlayabilirim.
Müsaade et orada kalsın ben.
Hazır. Bence şuraya kadar bir müsaade et.
İstediğin yerde başlayabilirim ben.
Hazır.
Yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Gücünü deneme açısından söylüyorum.
Başla.
Güzel. Bir tane daha atarız.
Baş.
Tamam. Güzel. Sana masör lazım gene.
Ya bize
Ay yengesi bakıyor mu?
Bu Erkan Hoca da buraya koydu ya.
Biraz daha, biraz daha.
Vallahi mı?
Vallahi rahatlıyor bu.
Sen ne diyorsun? Bakma boyuna.
Masaj?
Abi. Buram battı biraz abi.
Osman'ı zorlayabilir mi?
Şimdi demeyeyim abi.
Hazır. Başla.
Biraz ayıracağım, sakatlık olacak yoksa. Bir tane faul aldım, sayıyor muyuz? Güzel. Güzel. Tebrik ettim. Abi bak şimdi meydan okuyan herkes.
Deniz benim arkama kaçtı dedi. <laughs> Arkana abim gelsin diye.
Abi şimdi şu hep yanlış anlaşılıyor.
Yok, ben şöyle...
Ben hep ifade ediyorum, yanlış anlaşılmasın. Şimdi kendine güvenen abi herkes gerçekten dışarıda yenilmediği için çok güçlü oluyor. Ben sizden biraz daha fazla çalışmışım. Normalleşiyor bu iş böyle. Ya yoksa şimdi ben şimdi yeniyorum. Aa hiçbir şey yokmuş onun diyor. Alakası yok abi. Sen %99 abi dışarıda kolay kolay hiç yenilmiyorsun değil mi?
Yok, burada şunları hiç yenemedim ben yani.
Şunlar benim abi hepsi makine gibi adamlar.
Şimdi hepsi bir de 20 yaş küçük. Ayrıca hepsi spor akademisi mezunu.
Ha, yaş kaç senin?
48.
48 mi? Ama benden büyük.
Ben 53 yaşındayım.
Maşallah.
Şimdi yorumlarda bakıyoruz. Diyorlar ki ya sen basit adamları yeniyorsun ama bu dışarıda yenilmeyecek adamlar.
Olur mu öyle şey?
Dediğimiz gibi bunlara sokağın kralı maçları yapacağız. Türkiye şampiyonasına katılmamış, lisans çıkartmamışları.
Kendi ayarınız abi.
Evet, o zaman daha çok gücünüzü kullanabileceksiniz.
Sağ sol şey var mı bunda?
Var.
Var var.
Sol yapabilir miyiz? Bir?
Yapalım.
Tamam.
Yenilen pehlivan.
Çıkartamam. Yok. Sor.
Erkan abiyle de o sol dünya şampiyonu.
Onunla niye atayım oğlum? Ne derdim ne? <laughs> Erkan abi ne yapalım?
Abi neredeyim?
Ha.
Başla. Güzel.
Hüseyin sen gel. Bir el tut ya, her yerde bulamazsın.
Abi biz bütün salonu açacağız diye mi konuştuk?
Evet.
Evet.
Meydan okuma devam var mı?
Arkadaşlar isteyen gelsin.
Başlasın. Sen de iyisin maşallah. Harbiden çok sert abi.
Basıncına girsen daha sert.
Bası şu an girmeyeyim. Gireyim de. Bası kendi aldırmıyor beni ama benimle alakası yok abi. Eli şöyle kalıyor çünkü.
Ben girerim. Bırak ben gireyim basıncına.
Kendi atıyor aşağıya o yüzden.
Onlara istediğin yere vermiyorsun sen. Onların ellerini bozuyorsun. Sen git ben tutayım. Gir böyle. Ben ha, git üstüne git.
Git.
Abi bir gitmek istiyor. <laughs> Bir istiyor da olmuyor değil mi?
Dur bakayım. Erkan abi gel. Madem dünya şampiyonu sol kol.
Sağ sol kol.
Ya
Bak ben daha çok şey tanıyorum.
dur bu tarafa gel o zaman.
Abi ben her zaman müsaade ediyorum. Abi sen çok kolunu artacaksın ama zamanla söyleyeyim.
Hadi hadi git.
He?
Zamanla kolunu çok artacaksın.
Hadi Deniz hadi. Ben buraya beton döküyorum, buradan öte gitmiyor.
Eyvah. Aman oraya girme aman aman kolunu sakatlarsın.
Öyle mi ha?
Kol gider.
Bak daha buradan tuttum hadi.
Vücudunu ayırma. Vücudu ayırma ki sakatlık olmasın. Teşekkür ettim.
Sadece gücü hissetsinler diye şey yap.
Ve açacak mıyız başka? Yapmak isteyen arkadaş yapabilir.
Abi fena değil.
Aa geldi abi şimdi yandın işte.
Evet. Eşortmanı bile çıkarmıyor kolları görmeyelim diye.
Gerek yok abi. Gerek yok.
Sen git ben tutayım, sıkıntı yok.
Bence tutamayacaksın abi. Oo abi fena hamle yaptı.
Ya bırakıyorum da. Çaresizliği biraz hissetsinler.
Abi.
İyi maşallah iyi.
Erkan abi de gidemiyor abi. Ne düşünüyorsun?
Ben şimdi yenmiyorum, diyor ki ya hoca yense de bitse diyor da.
Vallahi Erkan abi bugün zayıf. Öğle yemeği yemedi. Sabah kahvaltısı mı? Erkan Hoca'nın en zayıf zamanı bugün. En zayıf zamanı.
Bilerek yaptın değil mi abi? <laughs>
Sanki gidemiyor gibi geldi.
Ben antrenmandan çıktım dedim.
Deneyelim arkadaşlar, sıkıntı yok. Yavaş yavaş yapıyorum.
Varsa abi.
Yavaş yavaş yapıyorum. Ömer ister geç ister yapayım.
Yap abi yap.
Geçen sene bu vakitte
Ben şimdi Özbekler gelecek ya, onları ısınıyorum.
şampiyon olduğu gün Moldova Havalimanı'nda
Adam suratımıza bakmıyor hocam. <laughs> Başka yere konuşuyor.
Git sen git de.
Mümkün değil ki.
Yok abi. Ulaş abi ne düşünüyorsun? Erkan abinin şeyler hakkında ne düşünüyorsun abi?
Erkan abi biraz hafife alıyor ama burada yenecek biri çıkabilir. Yani mahcup olabilir yani o yüzden diyorum.
Geçeyim karşısına abi.
Biz rakipleri
He?
dünya şampiyonalarında arıyoruz rakipleri.
Hangisi yapmayacağız benim?
Aslan abi.
Ha?
Aslan abi gel.
At abi. Aslan abi çok serttir.
Olsun. Tamam.
Tamam abi.
Bırakacağım.
Oğlum sen benimle yapmaya korkuyorsun.
Git bak oraya kadar bırakıyorum.
Aslan biri.
Şunu geri çek. Burayı ezerken bunu geri çek bir yandan basarken. Aynı anda. Heh. Heh daha güzel oldu. Daha güzel. Sırt daha çok kullan, yana daha çok bas. Aynen. Güzel. Nasıl abi? Sertler değil mi?
Bizde de biraz biceps varmış.
Sana kendi, Erkan abi olsa da kendine bakıyor.
Senin kollar pro.
<laughs>
Hadi yeneceksin.
Çık üstüne Özgür.
Bu buttan.
Hayır abi.
Komple geliyor.
Ha, mümkünse yani.
Git.
Yok gitmeyin ya, beraber karşılıklı. Sen git abi.
Beraber ortada duralım diyor.
Sen başla de.
Başla.
Başla.
Ama bu kilit ne kadar güçlü farkında mısın abi aşağısı?
Bir daha başla de, anlayamadım.
Abi çekme çekme basınca gir abi. Hazır yavaşça başla.
Başla.
Basınca mı gireyim?
Hı hı.
Tamam.
Orası çok kuvvetli çünkü.
Abi üstüme çıkıyor kolu yani.
Basınca gir dedi.
Sana onu diyorum.
Tamam düz gideyim.
Ha.
Sen anlamıyorum. Burada kuvvet alacak.
Abi bittiğini kimse fark etmedi.
Yok yok yok. Şeyi var yani.
Neyi var?
Gel müsait.
Elim uyuştu, elim uyuştu.
Aslan abi de şimdi.
Günün başı arkadaşlar, günün başı.
Aslan abi de. Ya sen değil abi, Aslan abi tercih ediyor abi. Şimdi sen değil. Ya abi.
Ünvanları söylesinler abi ya.
Abi ayaklar ayaklar.
Burada Yiğido var.
Sen sor abi. Gel abi gel.
Aslan da bu sene milli takıma girdi.
Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Bana kendini tanıtır mısın? Ben sana Yiğido diyordum. Doğru mu?
Evet ben.
Biz de Yiğido diyelim o zaman.
Ama size ne diyelim?
Bana mı?
Evet.
Bu saatten sonra ne diyeceksin bana?
O Yiğido.
Görmüyor musun sahibi?
Sivas'ın göbeğinden geliyor.
Gelen vurdu, giden vurdu diyeceksin.
Ahmet Ayı'nın
<laughs>
Ya öyle değil de.
komşusu. Ahmet Ayı'nın komşusu.
Evet.
Yiğido.
Gel bakayım Deniz biraz.
Yok, çok acayip.
He?
Abi aman aman terse kalıyorsun. Kol gitmeyince abi omuz
Vücudunu ayırma ki sakatlanır.
Yok, bu acayip.
gidiyorsa terse kalıyor demektir.
Acayip.
Bu top formda bir de şimdi yarıştan geldi.
Abi öncelikle teşekkür ettim. Dışarıdaki birine göre gerçekten güçlüsün. Ben bunu çok ifade ediyorum. İnsanlar yanlış algılayabiliyor. Zaten sen abi söylediğin zaman demir gibi çok güçlü sağlam bir dene diye söylemiştin abi. Sen de zaten alayına meydan okudun. Öyle geldik buraya.
Ben kendisine çok güveniyordum. Çünkü burada gerçekten en eli sağlam, bileği sağlam olan kişilerden birisiydi.
Evet çok sert.
Bir denemenizi istedim. O yüzden önerdim. O da iyi bilekleri tutmuş oldu. Bundan sonra herkese meydan okumaz.
Abi zaten çok özür dilerim.
<laughs>
Zaten abi bir kilidi vardı. O kilidi açarken hissettim gerçekten o gücü.
Evet ama sağlam olduğunu
Yani
Tabii.
söylemiştim yani.
her şeyden önce bizler size teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Geldiniz buraya, bizi kırmadınız. Ulaş hocamız da sağ olsun buna vesile oldu. Tekrar sizi aramızda görmekten çok mutluyuz. Sizin gibi şampiyonlarla buluşmaktan çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
Tekrar görmek isteriz. Görüşmek üzere.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.